Selamun Aleyküm Hanımlar Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu pudra rengi yazmaya yapacağım çok güzel bir model hazırladım. Ben çok çok sevdim bu modeli. İnşallah sizlerin de hoşuna gider. Hemen videonun başında iplerimin numaralarını söyleyeyim arkadaşlar. Pudra rengi 893 numara. Ben 4 kat oyalı suni ipek iplik kullanıyorum. Merak edenlere tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir ip arkadaşlar. Gül kurusu 76 numara. Şöyle yazmamın içindeki renkleri kullanıyorum. Bu mürdüm rengi de 634 numara arkadaşlar. Bu da şu renkle uygun bir renk. Bu da 4 kat. Eğne oyası için 4 kat olanları gayet uygun. Arkadaşlar videoya başlamadan önce sizden ricam eğer beni ilk defa izliyorsanız Kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yayınladığım yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Videolarımı hemen izleyebilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğenip sevdiklerinizle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Hanımlar ben zürafamı şu şekilde kıvırdım. Şimdi şu noktadan birlikte başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İpimi şöyle sabitliyorum. Çift düğüm atarak başladım. Biraz yakınlaştıralım daha net görünmesi açısından. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen yandaki zürafanın içine batarak bir zürafa yaptım. Sonra buraya <laughs> Şimdi modelimin alt çayırını oluşturuyorum arkadaşlar. Bir tane şu boy pırpır yaptım. Ve hemen yanına bir pırpır daha yaptım. O pırpırın üstüne geliyorum. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Sonra da <laughs> bakın ipi şuradan indiriyorum. Sanki burada üçüncü bir pırpır varmış gibi. Biraz şöyle boyunu ayarlayarak bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şuradaki fazla ipimi alıyorum hemen. ipimi indirdim. İki tane zürafa yaptım. Ve şimdi tekrar yuva oluşturuyorum. Aynı şekilde yapacağım. Bir pırpır yaptım. Yanına bir pırpır daha. Bu pırpırımın üstüne çıkıyorum ve içine üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle iyice kameramızı netleyelim. Sonra arkadaşlar bakın burada sanki üçüncü bir pırpır varmış gibi şöyle tutarak indirdim. Çayırım bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben yanına iki tane çayırı göstermek istedim. sonra bakın şimdi çiçeğimiz için yuva oluşturmaya geçiyorum zürafamı ilerletiyorum şimdi bu noktaya geldiğimde bir zürafa atlıyorum ipimi şu şekilde en başa çeviriyorum arkadaşlar en soldan düğüm yaptım. Sonra bakın buraya 6 tane pırpır pır yapacağım. Pırpırlarımı ayarlarken bakın şununla aynı boyda olması için 10 bittiği noktadan tutuyorum arkadaşlar. Kamera açısından görünmedi sanırım. Tekrar göstermeye çalışacağım. Bakın. Şunun bittiği noktaya ip getirip öyle tutuyorum. Bu şekilde olunca hepsi aynı boyda oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben modelimin alt kısmını tamamladım. Şimdi birlikte modelin üstünü yapalım arkadaşlar. Bu altı tane pırpır pır yaptığım yerin ilk başına şöyle şu şekilde ipimi sabitleyerek başlıyorum. Buradan çift düğüm attım arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra yanındaki zürafanın içine pardon, yanındaki pırpırın içine bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde bir zürafa oluşturdum. Buradaki fazla olan ipimi alabilirim. Sonra arkadaşlar ipimi geri dönderdim buraya. bu noktada şimdi 3 tane pırpır yapacağım. Birinci pırpırımı yaptım. Şu şekilde tutarak ikinci pırpırımı yaptım. Ve şimdi Üçüncü pırpırımı da yaptım arkadaşlar. Bakın burada hemen şuradaki zürafaya atlıyorum. Pardon pırpırın içine atladım. Şimdi arkadaşlar hiçbir şey yapmadan hemen şuranın içine çıkıyorum. Bakın. Burayı çıkardım. Biraz daha yakınlaştırayım. Şimdi hemen şuraya bakın. Bu pırpırın içine değil. Şuraya. Buraya pırpırlarımı yapıyorum. Üç tane de buraya yapacağım. Üç pırpır da buraya yaptım arkadaşlar biraz geri alayım daha net görünecek sanırım şöyle yapalım Evet şimdi daha iyi görünüyor şimdi arkadaşlar ipimi buradan indiriyorum bakın indirdiğim zaman sanki burada da bir pırpır varmış gibi görünüyor değil mi şimdi hemen devam ediyoruz yanına o birinci pırpır olmuş oldu şimdi yanına bu şekilde üçüncü pırpırını yapıyorum. 2 ve 3. Bakın her birinde 3 tane pırpır varmış gibi oldu arkadaşlar. Yani basit bir mantı var. Onu anladıktan sonra kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi hemen yanındaki pırpırın içine geldim battım tekrar ipimi buradan yukarı çıkardım şöyle biraz yer bırakarak pay bırakarak bunun için dolduracağız sonra da tekrar hemen onun üstündekine çıktım arkadaşlar bakın şuraya şimdi tekrar aynı işlemleri yaparak devam edeceğim buraya bir pırpır pır, pır. İkinci pırpırım. Ve şimdi üçüncü pırpırımı yaptım. Buraya da bu şekilde üç pırpır kondurduk. Şimdi arkadaşlar şuradan ipimi indiriyorum. Bakın. Burada bir pırpır olmuş oldu hemen yanına ikincisini yaptım ve şimdi üçüncü bu şekilde tekrar bakın aşağı iniyorum burada da bir pırpır olmuş oldu ikincisini yapıyorum ve şimdi bu da üçüncü pırpırı arkadaşlar bu şekilde devam ettiriyorum hemen yanındakine geldim tekrar aynı işlemlerle yukarı çıkıyorum pay bırakıyorum hepsini arkadaşlar. Çünkü dönüşte onların içini dolduruyorum. Şimdi tekrar aynı işlemlerle en üste çıktım. Bu arada arkadaşlar, bana Facebook zarif oyacı hesabından ulaşabilirsiniz. Orada yapmamı istediğiniz, göstermemi istediğiniz, merak ettiğiniz modeller varsa Elimden geldiğince detaylı bir şekilde gösterip anlatmaya çalışırım. Videolarımın da anlaşılır olabilmesi için, öğretici olabilmesi için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı oluyordur. Sizler de emeğime destek olmak için videoyu izlediğiniz zaman beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Beğenileriniz benim için büyük bir destek oluyor. Kanalımın tanınmasına, önerilmesine, yeni kişilerin izlemesine, tanımasına vesile oluyor arkadaşlar. O yüzden lütfen eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olan, olmayan, izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini de aktifleştirirseniz her gün yüklediğim yeni modellerden da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen haberiniz olur yeni modelleri ilk izleyenlerden olabilirsiniz. Aynı işlemleri devam ettiriyoruz arkadaşlar. Sizinle konuşurken bir yandan yapmaya devam ediyorum. Ayrıca iğne oyası ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi bana sorabilirsiniz. Nacizane bildiğim kadarıyla anlatmaya yardımcı olmaya çalışırım her zaman. Arkadaşlar modelimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi arkadaşlar ben şuraya da hemen başladım. İkisini de yapayım, tamamlayayım arkadaşlar. Modelimiz kendin tamamen yapınca gösteriyor. Hem bunu tamamlayayım hem de fiyat bilgisi vererek geleyim size arkadaşlar. Hemen yapıp geliyorum. Evet hanımlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sipariş alan arkadaşlarımız için fikir olması açısından fiyat bilgisi de vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşı taraftan 50-60 liraya yapabilirsiniz arkadaşlar. İşçiliğinize göre fiyat verin. Tabii ki fiyat vermekte özgürsünüz. İstediğiniz fiyatı verebilirsiniz. Bu benim nacizane kendi görüşüm. Lütfen videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.